Arkadaşlar bir önceki videomuz yarıda kesildi. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu pragmatistler diyor ki bilgi yaşantı yoluyla elde edilir ve değişim kaçınılmazdır. ÖYT dersine örnek vermiştik. ÖYT dersinde iş aktivite ilkesini görmüştük. Yaparak yaşayarak öğrenmeyi yani. Neden böyle bir ilke var diye sorarsak cevap şu değerli arkadaşlar. Çünkü bizim çağdaş eğitim felsefeleri pragmatizmle etkilenmiştir. Pragmatizm diyor ki bilgi yaşantı yoluyla elde edilir ve değişim kaçınılmazdır. Değişmeyen tek şey değişimdir diyorlar. Ki biz bu yüzden yapılandırmacılığı gördük. Yapılandırmacılıkta hatırlayın. Bilgi nasıldı? Özneldi. Yapılandırmacılık. Diğer adı oluşturmacılıktı. Öğrenci kendisi yaparak yaşayarak yani yaşantı yoluyla kendi öznel bilgisini oluşturuyordu. Bunlar diyor ki eğitim yaşamın ta kendisidir. Yani eğitim okul bitmesiyle bitmez. Öğrenci öğrenmeye yaşam boyu devam eder ki yaşam boyu öğrenme diye bir şey görmüştük hatırlarsanız arkadaşlar. O da işte bu bağlamdaydı. Yaşam boyu öğrenme neden var? Çünkü bizim eğitim felsefelerimiz pragmatizmden etkilenmiş. Problem çözme ve işbirliği gibi yaparak yaşayarak öğrenmeye esaslanan yöntemler benimsenir dedik. Ki ÖYT dersini hatırlayın biz yöntem olarak probleme dayalı yöntem olarak problem çözme yöntemini gördük mü? Gördük. Probleme dayalı öğretim modelini gördük mü? Gördük. Stratejilerde araştırma inceleme stratejisini gördük. Orada yine problem var mıydı? Vardı. Niye bunlar diyor problem çözme daha çok öğretilmeli? Bak faydacı ya. Hatırla. Probleme dayalı öğretim modelini görürken de, problem çözme yöntemi görürken de şöyle bir şey yazmamış mıydık arkadaşlar? Öğretmenin öğrenciye sunacağı, görev olarak vereceği problem öğrencinin gerçek yaşamda işine yarayabilecek durumlardan olmalı mıydı? Evet olmalıydı. Yani öğrencinin faydası var mıydı? Vardı. O yüzden diyorlar ki bol bol problem çözmeyi öğret. Ki burada önemli bir şey de aktarayım değerli arkadaşlar sizlere. <clears throat> ÖSYM hemen hemen her yıl problem çözmeyle ilgili soru soruyor. Bak bu problem çözmeyle ilgili soru sorması sebebi çünkü problem çözme hem program geliştirmede karşıma çıkıyor hem ÖYT'de karşıma çıkıyor. Artı problem kelimesi ben birkaç yerde görmüştüm. Hem probleme dayalı öğretim modeli gördüm hem de problem çözme yöntemi gördüm. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Öğretmen merkezde midir? Hayır, artık öğretmen merkezde değil. Öğretmen rehberdir. Çağdaş sistemde öğretmen rehber diyoruz. Niye? Çünkü çağdaş sistemde sistem nedir? Yani benimsenen eğitim felsefesi ilerlemecilik. İlerlemecilik kimden etkilenmiş? Pragmatizmden diyelim ve pragmatizmi fazla uzatmadan varoluşçuluğa gidelim. Varoluşçuluk deyince aklınıza özellikle özgürlük kelimesi gelsin. Tamam. Birey özgür olmalı. Hatta bu noktada aklıma ÖYT'de gördüğüm bir ilke geliyor. O da nedir? Sosyallik ilkesi. Neydi onun tanımı? İşte öğrenci yani birey özgürlüğü tanımalı, bilmeli. Bu arada otorite itaat etmeliydi. Otorite itaat neydi? Otorite bizler için kurallardı. Sınıf kuralları, okul kuralları, apartman kuralları. Yani sosyal yaşam kuralları bizler için otoriteydi. Ne der? Şu varoluşçular ki önemli temsilcisi Jean-Paul Sartre'dır arkadaşlar. Sartre'ı duymuşsunuzdur. Diyor ki her birey kendi bilgi ve değerler sistemini özgürce oluşturmalıdır.
Yani biz öğretmenlerin işi öğrenci habire bilgi yüklemek olmamalı. Ya bırak öğrenci kendi bilgi sistemi kendisi oluştursun. Kendi değerler sistemi kendisi oluştursun diyor. Bak eskiler ne diyordu? Daimiciler esasında diyor ki değişmeyen değerler vardır. Biz öğretmenler bu değerleri aktarmalıyız. Varoluşçuluğu savunanlar diyor ki hayır kardeşim bırak. Birey kendi bilgi ve değerler sistemi kendisi oluştursun. Ki bu yüzden biz ÖYT dersinde habire öğrenciyi aktif kılmaya çalıştık. Biz öğrenciye öğrenmeyi öğretmeye çalıştık, hatırlayın. ÖYT dersinde amaç neydi? Kullandığım yöntem ve tekniklerle öğrenci kendi kendine öğrenmeyi öğrensin diyordum. Aktif öğrenmeyi hatırlayın özellikle. Niye? Çünkü varoluşçuluk diyor ki bırak öğrenci kendi değerlerini kendisi oluştursun. Kendi bilgisini kendisi oluştursun diyordu. Diyelim ve devam edelim. Bireysel farklara uygun kişiye özgü programlar hazırlanmalıdır. Bak bu cümleyi ilk defa duymuyorum. Mesela ÖYT dersinde duyduğum, öğrenmiş oldum. Keller planı diye bir plan vardı. Keller planı. Diğer adı neydi? Duyamıyorum. Evet. Bireyselleştirilmiş öğretim. Bireyselleştirilmiş öğretim. Hatta sormuştuk la biz her bireye nasıl birebir ders verelim? Olmaz. Bize cevap vermişti, gelmişti Keller'den. Demiş ki hocam homojen gruplar oluştur. Birebir öğretim yapmış gibi olursun. Yani kelleri bir yana körleri bir yana koy demişti. Yani öğrenme hızı aynı olanları aynı gruba koyarsan birebir öğretim yapmış gibi olursun demişti. Niye demişti keller? Aha keller bundan etkilenmiş ha. Yani bizim ÖYT'de gördüğümüz modeller aha bunlardan etkilenmiş arkadaşlar. ÖSYM de bana bunu soracaktır. Ki varoluşu nasıl soracak? Baktın. Özgürlük vurgusu varsa bana sorulan varoluşluktur. Şu özgürlüğe özellikle dikkat edeceğim. Anı yaşamak önemli diyor. Bırak çocuk anı yaşasın, öğrenmeye çalışsın. Birey etkin yaşantıda kendisini keşfetmeli, kendini tanımalı. Yani birey kendini tanısın. Birey kendini tanısın. Yani öğretmen bir heykeltıraş gibi olmasın ha. Şöyle olacaksın, böyle olacaksın demesin. Bırak çocuk öğrenmeyi öğrensin. Eleştirel düşünmeyi öğrensin. Yaratıcı düşünmeyi öğrensin. O üst seviye düşünme becerini gelişsin. Kendini tanısın. Ne olmak istediğini kendisi belirlesin diyor varoluşçuluk. Birey biricik, tek varlık olarak ele alınır. Bilgiler özneldir. En önemli temsilcisi Jean-Paul Sartre'dır arkadaşlar. Diyelim varoluşçuluğun ve eğitim felsefelerine geçiş yapalım diğer videoda.